Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vel âgıbeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nestehdih ve ne'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in vel âkibeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ya Rabbi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin senden istemiş olduğu hayırları biz de senden ister. Yine Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sığınmış olduğu bütün şerlerden biz de sana sığınırız. Ya Rabbi, Hazreti Adem atamıza ve Hazreti İbrahim atamıza bilmedikleri kelimeleri öğrettiğin gibi bize de bilmediğimiz kelimeleri öğret. Öğrenmiş olduğumuz bu kelimeler ile amellerini ve ilimlerini artırdığın kullarından olmamızı her birimize nasip ve müyesser eyle inşallah. Yaşamış bulunduğumuz dünya hayatında ortaya çıkmış olan en sıkıntılı fikirlerden bir tanesi Allah Azze ve Celle'yi tanıma halinde olma fiili içerisine girerken kişinin Allah Azze ve Celle'yi tanıyamamış olduğundan dolayı mazeretli olabileceği düşüncesidir. Yani cehalet mazerettir diye ortaya çıkarılmış bulunan bir söz vardır, bir cümle vardır. Bu cümlenin içeriği maalesef alimlerin ameli noktada cehalet mazerettir kısmı altı çizilerek itikatta da mazerettir noktasına çevrilmiş ve itikatta da kişi tevhidi bilme durumunda olmaz ise, öğrenememiş olsa bile nedir denmiştir. O kimse mazeretlidir diye söylenmiştir. Ve bütün yaşayan kişilerin beyinleri bu söz ile karıştırılmaktadır. Alimlerin bu noktada bize yapmış oldukları birçok açıklamalar mevcuttur. Bu açıklamaların içerisinden biz inşallah Muhammed bin Ahmet el-Hafsi rahmetullahi aleyhunun tevhidi bilme noktasında mazeretin, ce, e, cehaletin mazeret olmayacağı başlığı altında aktarmış bulunduğu bilgileri izah etmeye çalışacağız. Bu alimin söylemiş olduğu cümleleri aynı söylediği gibi belirteceğiz ki kendi sözlerimiz değil, alimlerin sözleridir. Alimlerin söylemiş olduğu bu sözler nasıl bütün Müslümanları bağlayıcı ise bizi de bağlama durumundadır. Biz bu alimlerin sözlerine, görüşlerine, getirmiş oldukları delillere tabiiz. Bugün insanların hayatlarının içerisinde ekonominin ne kadar kendilerine fayda ve zarar vermesini algılama durumunda olmaları, akıllarının ekonomiye çalışması, dünya hayatlarının güzelleşebilme adına insanlarla ilişkilerini ayarlayabilmesi, yemeden bir hayat yaşayamayacağını algılama durumunda olması, o kişinin kendisinin yaratılmış olduğunu bilmesini ve yaratıldığından dolayı da o yaratan Allah Azze ve Celle'ye karşı bir takım sorumlulukların olduğunu algılamasının önünü açmaktadır. Yani Allah Azze ve Celle'nin bizi yarattığını bildiğimiz halde onun bize kitabı indirdiğini öğrenmiş olmamıza binaen o kitabın içeriğini okumaya yönelmiyor isek ve o kitabın içerisinde bizden istenmiş bulunan hususlara bakmıyor isek ve akabinde de biz bu noktada okuyamadık, babam okutmadı, annem okutmadı, çevrem beni eğitmedi, ben bu noktayı bilmiyorum der, kendimizi kenarıya atar bir halde olursak Allah Azze ve Celle ahirette indirmiş olduğu ayetlere göre bizi hesaba çekme durumunda olmaktan uzaklaşacak mı? Hayır, uzaklaşmayacak. Allah Azze ve Celle ayetlerde bildirmiş olduğu bütün açıklamalara göre bizi hesaba çekecek. İnşallah şimdi alimin aktarmış olduğu tevhidi bilmeme konusunda cehalet mazeret sayılır mı sayılmaz mı başlığının altını aktarmaya çalışıyorum. Dinin aslı Allah Azze ve Celle'yi bir ve tek bilmek, yalnız ona itaat, ibadet etmek ve ona hiçbir şeyi ortak kabul etmemektir. Bu noktada her birimiz zaten aynısını düşünmekteyiz. Bu konuda cehalet mazeret değildir. Allah Azze ve Celle'ye hiçbir şeyi ortak koşmama noktasında cehalet mazeret değildir. Mükellef olan Allah Azze ve Celle'nin kendisine akıl verdiği, akıl baliğ bulunan kimse ve Müslümanım deme halinde olan kimse, deli olmayan kimse, mükellefiyet içerisinde olup da bu mükellef bulunan kimsenin dinin aslı sayılan bu olgulardan haberdar olmaması ve bu konudaki bilgiden yoksun olması kendisi için geçerli bir özür sayılamaz. Kendisi için geçerli bir özür konumunda değildir. Kendisi için geçerli bir özrü bulunmayan kimsenin özürlü olduğunu söylemek de Başkalarının işi olmuş. Başkaları bu noktada ne yapmaktadır? Birilerinin mazeretli olduğunu söyleyerek onları kurtarma yarışı içerisine girmişlerdir. Bu sözü edilmiş bulunan kimse ister Darül İslam'da isterse Darül Harp'te olsun, ilmin kaynağına ulaşamamış olsun, durum değişmez. Hazreti, ben söylüyorum bu kısmı, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın güneşin veya ayın kendisinin Rabbi olduğu, yıldızların kendisinin Rabbi olduğunu, güneşin kendisinin Rabbi olduğunu söyleme durumunda olup da akabinde Allah Azze ve Celle'yi akıl ile bulma durumunda olması nedir? Bu noktada bir delildir. İster bu kimse için hüccet ki o kişilere hüccet ikame edilmeden ne yapılmaz? Tekfir edilmez diye bir söz mevcuttur. Delil gerçekleştirilmiş olsun, isterse gerçekleştirilmemiş olsun. Dinin aslı konusunda cahil olan kimsenin zahiren kafir kabul edilmesi zorunludur. Bunu kim söylüyor? Tevhid isimli kitabının içerisinde tevhidi bilmeme konusunda kişi mazeret, yani cahil bulunan kimse mazeretli midir veya Müslüman mıdır başlığı altında ne yapıyor? Bize açıklama yapıyor. Yani bu görüş alimlerin arasında olduğunu bildiriyor. Ve bu noktada haliyle bu sözleri söylerken şu cümlede aktarılmasın, söylenmiş olan bu cümlelere binaen delilleriniz nedir? İşte alim bize delillerini hemen e, getiriyor ve söylemiş olduğu düşünceler içerisinde bu düşünce imamlar arasında ittifakla kabul görmüştür. İmamlar arasında ittifakla kabul görmüştür. Ve Allah Azze ve Celle bu noktada bize Araf suresi yüz yetmiş ikinci ayet-i kerimede şöyle buyurur. Estaizu billah. Ve iz ehaze rabbuke min beni Adem min zuhurihim zurriyetehum. Rabbin Adem oğullarından, onların bellerinden ne yapmıştı? Zürriyetlerini çekip almıştı. Ve eşhedehum ala enfusihim. Ve nefislerini de üzerlerine şahit kılmıştı. Onların nefisleri de kendi üzerlerine şahit olmuştu ve onlara Enestü bi rabbikum, ve ben sizin Rabbiniz değil miyim diye onları kendi nefislerine şahit tutarak sormuştu. Ve bütün nefisler de dediler ki galu bela, evet Sen bizim Rabbimizsin. Şehitne, buna şahidiz. Biz buna şahitlik ederiz. En tekulu yevmel kıyameti inna kunna an hâzâ gâfilîn. Kıyamet günü biz bundan gafildik demeyesiniz diye biz bu nefislerinizi kendinize şahit tutarak ne yaptık? Sizden bu sözü aldık. Ve akabindeki ayette yüz yetmiş üçüncü ayet-i kerimede de Allah Azze ve Celle devam ediyor. Estağfirullah. اَوْ تَقُولُوا اِنَّمَا اَشْرَكَ آبَاؤُنَا مِنْ قَبْلُ وَكُنَّا ذُرِّيَّةً مِنْ بَعْدِهِمْ. Yahut ne yapalım? Daha önce babalarımız Allah'a ortak koştu. Biz de onlardan sonra gelen bir nesil olduğumuz için öyle yaptık demeyesiniz. Yani siz kendinizden öncekilerin size dini öğretmediklerini, onların ortak koştuklarından dolayı sizin de Allah Azze ve Celle'ye ortak koşma halinde olduğunuzu söylemeyesiniz diye Allah Azze ve Celle ne yapıyor? Bize açık bir şekilde belirtiyor. Ve devam ediyor Rabbimiz Azze ve Celle. اَفَتُحْلِكُنَا بِمَا فَعَلَ الْمُبْطِلُونَ. Gerçekleri iptal edenlerin yaptıkları yüzünden bizi helak mı edeceksin demeyesiniz diye sizi ne yaptı? Rabbiniz olduğum hakkında sizleri ben ne yaptım diyor. Rabbimiz Azze ve Celle şahitler tuttum diye bize bildiriyor. Ve yüz yetmiş dördüncü ayet-i kerimeyi de alim bize delil olarak aktarıyor ve bildiriyor. Estağfirullah. Ve kezâlike nufassilul âyât. İşte biz ayetleri ne yapıyoruz? Bu şekilde açıklıyoruz. Ve leallehum yerciûn. Herhalde, herhalde bunun akabinde akıllarını başlarına alır, alırlar ve dönerler diye, yola gelirler diye biz bunları ne yaptık? Açıklama halinde olduk diye Rabbimiz Azze ve Celle buyuruyor. Yani apaçık bu ayetlerin içerisinde Allah Azze ve Celle bildirmiş olmasına binaen kişi cehalet mazerettir, o kişi cahildir, o kişiyi ben cahil olduğundan dolayı Müslüman olarak görüyorum deme halinde ise bildiğini yapsın, ne hali var ise görsün demekten başka yapabileceğimiz bir durum söz konusu değildir. Allah Azze ve Celle yaratmış bulunduğu bütün insanların kendisini tanımalarını, kendisinin emirlerine yönelmelerini, tevhidi öğrenmelerini, Rab kavramını öğrenmelerini, şirki öğrenmelerini ne yapmıştır? Emretmiştir. Bugün insanlar dünyada yaşar iken en üst seviyeye nasıl gelebileceklerini düşünüp de e, daha zengin olabilmenin yollarını arama halinde iken Tevhidi öğrenmeye yönelmemeleri ve akabinde de cehalet mazerettir olduğundan dolayı o kimselerin Müslüman olabilmesi gibi bir durum, o kişileri dünya hayatında kendilerine yapmış olduğumuz bir zulümden öteye giden yol değildir. O kişilerin cahil olmalarının kendilerine bir mazeret olmadığını belirtmemiz ve onların İslam'ı araştırmalarını, Kur'an'ı öğrenmelerini, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mücadelesini hayatlarına geçirmelerini kendilerinden istemeliyiz. Zira bu noktada Seyyid Kutup rahmetullahi aleyhu bize buyurmakta ve bildirmektedir ki, şirk ile hayatını yaşama halinde bulunan bir kimseye haramlardan bahsetmek çok büyük hatadır. O kişiye neyi anlatacaksın? Şirki anlatacaksın. Hüccet ikame edilecek deme durumunda bulunan kimseler, hücceti kim ikame edecek? Şirkin neler olduğunu bilen kimseler mi o kimselere şirki anlatacak? Yoksa sayılı bazı kimseler mi anlatacak? Tasa- tasavvufçuların şeyhlerinin tövbeyi kabul etme durumunda olduğu gibi bir takım alimler hücceti ikame etti, bu kimse de kabul etmedi mi diyeceğiz. İbn Abbas rahmetullahi aleyhunun ayetlerden açıkladığı açıklamalar o kimseye aktarıldığında hüccet olmuyor ise, İbn Mesud rahmetullahi aleyhunun açıklamaları o kimseye hüccet olmuyor ise, dört mezhep imamının aktarımları o kimseye hüccet olmuyor ise, müçtehit alimlerin açıklamaları o kimseye hüccet olmuyor ise, daha başka kim hüccet ikame etme halinde olacak? Bugün yaşamış bulunduğumuz zamanda Mehmet Emin Akın Hoca gibi veya Kulsadi Yüksel gibi, Alaaddin Palevi Hoca gibi veya bulunan daha başka hocalar gibi kimselerin aktarmış olduğu aktarımlar onlara hüccet olarak sunulması kabul edilmiyor ise, daha başka kim hüccet ikame edecek onu da bilme durumunda değiliz. Ve alim açıklamalarına devam ediyor ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu noktada bize şöyle buyurduğunu aktarıyor. Efendimiz şöyle buyurdu. Kıyamet günü cehenneme girecek olan bir kimseye yeryüzündeki her şey senin olsaydı kurtulmak için onu fidye olarak verir miydin? Yeryüzündeki bütün her şey senin olmuş olsaydı sen bu cehennem azabından kurtulmak için onu verir miydin? Denildiğinde o kimse şöyle cevap verir. Evet verirdim. Bunun üzerine Yüce Allah Azze ve Celle ona şöyle der.
Senden bundan daha daha az şey yapmanı istedim. Adem Aleyhisselam'ın belinden bana hiçbir şeyi ortak koşmayacağına dair senden bir söz almıştım. Fakat sen yüz çevirerek kaçındın ve bana ortak koştun. İbn Abbas rahmetullahi aleyhu ise bu hadisin akabinde şöyle bir açıklama yapar. Allahü Teala Adem Aleyhisselam'ın neslini yarattı ve ondan da kıyamet gününe kadar yaratıcısı olduğu her bir nesli çıkardı. Onlardan yalnızca Allah'a ibadet edeceklerine ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayacaklarına dair söz aldı. Ve Efendimiz şöyle buyurdu. Her çocuk fıtrat üzere doğar. Bir başka rivayette her doğan bu dinin İslam fıtratı üzerine doğar buyurmuştur. Fakat onun babası onu ya Yahudileştirir ya da Hristiyanlaştırır yahut mecusileştirir diye aktardı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz böyle buyurdu. Yüce Allah Azze ve Celle devamında bize ki şöyle buyuruyor bir kutsi hadiste: Muhakkak ben kullarımı hanifler olarak tevhid dini üzere yarattım. Daha sonra şeytan onlara musallat oldu ve onları dinlerinden çevirdi. Onlara benim helal kıldığım şeyleri haram kıldı. Müslim'de, Ahmet İbni Hanbel'in müsnedinde geçmekte bu rivayette. Übey bin Ka'b radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet edilmiştir. Bir kutsi hadiste Yüce Allah şöyle buyurdu. Muhakkak ben yedi kat göğü ve yedi kat yeri şahit tuttum ve atanız Adem'i de sizin üzerinize şahit tuttum. Bunu kıyamet günü bundan haberimiz yoktu demeyesiniz diye yaptım. Ki Araf suresi yüz yetmiş ikinci ayet-i kerimenin tefsirinde bu açıklamalar bu hadiste geçmekte. Biliniz ki benden başka hiçbir ilah yoktur ve benden başka Rab de yoktur. Hiçbir şeyi bana ortak koşmayınız. İmam İbn Kesir rahmetullahi aleyhu ise şöyle bir açıklama yapmıştır. Selef ve Halef'ten bir grup alim bu ayette geçen şahit tutmadan muradın Allah'ın onları tevhid üzere yaratması anlamında olduğu görüşüne sahip olmuşlardır. İbn Kesir devamında şöyle der: bu ayetteki şahit tutmadan murat da şudur. Yüce Allah bu şahit tutma olayını şirklerinde onlara karşı bir delil kılmıştır. Bu şahit tutma olayını ne yapmıştır?
Onların şirk koşmalarına karşı bir delil kılmıştır. Yani İbn Kesir rahmetullahi aleyhunun, müfessir alimin bu noktada yapmış olduğu açıklama bizim için geçerli olmayacak ise, bugünkü yaşamış bulunduğumuz zamandaki kimselerin sözleri geçerli olacak ise, biz hangi alimi tercih etme durumunda olacağız? Ki bu noktada Muhammed el-Makdisi rahmetullahi aleyhu şöyle bir açıklama yapar. Allah Azze ve Celle hayırlı uzun ömürler versin. Der ki, bize harici diyen kimseler ve kendilerini insanları tekfir etmeme durumunda olmak adına onlar mazeret sahibidir deme halinde olanlar arasında şöyle bir kıyaslama yapalım. Biz herhangi bir olayın haram olduğundan dolayı kişiyi tekfir etme e, yaşantısı içinde olduğumuzda o fiili işlemekten ne yapmaktayız? O fiili işlemekten biz kaçınmaktayız. Zira bize göre o fiil nedir? Haramdır. Allah Azze ve Celle bu konuyu haram olarak belirtmiş, bu fiilleri işlemeyin deme durumundayız. Ya siz insanların işlemiş olduğu şirk fiillerini yaptıklarından dolayı onların günahkar olmadığını, Müslüman olduğunu söyleme halindesiniz. Hangimizin yapmış olduğu fiil daha doğru veya söz daha doğru? Yani biz haramlarla insanları tekfir etme durumunda kesinlikle değiliz. Kişilerin işlemiş olduğu haramlardan dolayı Allah Azze ve Celle ne yapacaktır? Affedecektir. Yani Muhammed el-Makdisi de haricilik konumunda haramlardan dolayı kişileri tekfir etme durumunda değildir kesin. Ama kıyaslama olarak bu şekilde bir kıyaslamayı ne yapmıştır? Bize otuz Risalesinde getirmiş ve belirtmiştir İbn Muhammed el-Makdisi dedik veya külliyatta geçmekte. Ve bu şekilde alimlerin yapmış olduğu açıklamalar nedir? Bize ulaşmış ve bize e, bu konuşmuş olduğumuz meseleler üzerinde bilgi verme durumunda olmuştur. Biz de bundan dolayı haramlardan, şirklerden, küfürden uzak kalmamız gerekliliğini belirtme halindeyiz. Ve İbn Kesir rahmetullahi aleyhu sözlerine şöyle devam eder. Yüce Allah şahit tutma olayını insanlara karşı mustakil bir delil kılmıştır. Bu olay insanların tevhidi ikrar kabul eden bir fıtrat üzere yaratıldıklarına delalet eder. Bütün insanlık tevhidi kabul etme durumundadır.
İmam Begavi rahmetullahi aleyhu ise bu ayet hakkında şöyle der. Bu ayetin tefsiri şöyledir. Allah Celle Celaluhu, ey müşrikler, daha önce atalarımız Allah'a şirk koşmuşlardı. Biz verdiğimiz sözü bozduk ve biz onlardan sonra gelen bir nesildik. Yani biz onlara tabi oluyor, onların yolundan gidiyorduk demeyesiniz diye sizden söz aldı. Bu kimseler için de bulundukları durumu haklı göstermek ve konumlarını temize çıkarmak için sözünü ettikleri mazeretleri kendileri için bir özür olarak şöyle deme halinde oluyorlar. Batıl işleyenlerin yüzünden bizi helak edecek misin? Yani bu ayetin anlamı şudur. Batıl işleyen atalarımızın cinayetinden dolayı bize azap eder misin? Fakat Yüce Allah Azze ve Celle tevhid üzere olacaklarına dair kendilerinden söz alındığını hatırlatmasından sonra onların bu şekilde mazeret, özür içeren sözlerinin lehlerine delil olabilmesi asla mümkün değildir. Ayet-i kerimenin ayetleri böyle ayrıntılı bir şekilde açıklama halinde olması Allah Azze ve Celle yüz yetmiş dördüncü ayetin sonunda demesi şu anlamdadır. Yani ayetleri böyle beyan ediyoruz ki kullarımız düşünsünler ve akletsinler. Düşünme halinde olmadan kullar akledebilir mi? Hayır, akledemez. İşte insanların düşünüp akletmesi için Allah Azze ve Celle ayetleri ne yapmıştır? Böyle açıklamıştır. Belki inkardan dönerler diye. Kısmı ise küfürden tevhide dönerler demektir. İbn Kesir rahmetullahi aleyhu Araf suresi yüz yetmiş ikinci ayet-i kerimede geçen kıyamet gününde biz bundan habersizdik demeyesiniz diye kısmını şu şekilde tefsir etmiştir. Yani kıyamet günü biz tevhidden habersizdik demeyesiniz diye ne yapmıştır? Açıklama yapmıştır. Yine İbn Kesir rahmetullahi aleyhu Yüce Allah kendi nesillerinden Adem oğullarının zürriyetlerini çıkardığını, melekleri de onun Adem oğullarının Rabbi ve ondan başka hiçbir ilah olmadığı konusunda onlara şahit tuttuğunu haber veriyor. Yüce Rabbimiz insanları bu fıtrat doğa üzere yaratmış, onları ruhlar aleminde bu fıtrat üzere toplamış ve bu doğal fıtratın aksine davrananları ise azap ile tehdit etmiştir. Bu da ayette apaçık bir şekilde göz, e, gözükmektedir. Kurtubi rahmetullahi aleyhu ise Ayette geçen şahit olduk kısmı şu anlama gelir. Yani bu tabir Adem oğullarının sözüdür. Manası ise şeksiz ve şüphesiz senin bizim Rabbimiz ve ilahımız olduğuna şahit olduk demektir. Kurtubi rahmetullahi aleyhi ayrıca ayette geçen batıl işler işleyenlerin yüzünden bizi helak mı edeceksin, helak mı edeceksin kısmı hakkında da şunları söyler. Bunun anlamı sen böyle yapacak değilsin demektir. Zira mukallitin, sorumlu tutulan kimsenin tevhid düşüncesini bilmediğine dair ileri sürdüğü özür beyanı geçerli değildir. Taberi rahmetullahi aleyhu ise şöyle bir açıklama yapmıştır. Yüce Allah bu ayet-i kerimelerde şöyle buyurmuş olmaktadır. Ey Allah'ın Rab olduğunu ikrar edenler! Kıyamet gününde biz bundan habersizdik demeyesiniz diye aleyhinize şahitlik getirdik veya aleyhinize şahit getirdik. Biz bunu bilmiyorduk ve gaflet içerisinde bulunuyorduk demeyesiniz diye aleyhinize şahit getirdik. Yahut daha önce babalarımız Allah'a ortak koştu, biz de onlardan sonra gelen bir nesildik, onların izinden gittik. Araf suresi yüz yetmiş üçüncü ayet-i kerime kısmı için ise şu anlama geldiğini bize belirtir. Onların izinden gittik, yöntemlerine ve yollarına tabi olduk diye ne yapıyor? Alim anlatıyor ki ayet-i kerimede geçen bizi helak edecek misin kısmı ise bizi şirk koşan atalarımız gibi şirk koştuğumuzdan, onların yollarına tabi olduğumuzdan ve hak, gerçek, tevhid konusunda cahil olduğumuzdan dolayı helak edecek misin demektir diye ne yapmıştır? Bize belirtmiştir ve alimin açıklamaları bize devam etmektedir. Konunun daha iyi anlaşılabilmesi adına bizim bugünkü ayırmış olduğumuz zaman e, yeterli inşallah. Daha sonraki dersimizde alimin açıklamalarına devam ederek konuyu daha ayrıntılı bir şekilde üzerinde durmaya, verilmiş olan diğer delilleri de sunmaya çalışacağız ki zaten alimin de aktardığı gibi tevhid noktasında cehalet ne değildir? Mazeret değildir. Bu noktada eğer alimlere tabi olmak istiyorsak bu yazar, bu alim Bu noktada alimlerin icması olduğuna dair ne yapmakta? Bize müfessirlerimizden, sahabeden delil getirmekte. Niçin bu alime tabi olmuyoruz da diğer alime tabi oluyoruz kısmında ne yapalım? Düşünelim. Zira Allah Azze ve Celle ayetlerini bize açıklar iken siz ne yapın demiştir? Düşünün, idrak edin ve tevhide yönelin diye bu açıklamaları yapmıştır. Biz de düşünebilmemiz adına bu suali de inşallah sorma halinde olalım. Rabbim Azze ve Celle inşallah bana bu aktarmış olduğum bilgiler ile amellerimi daim etmemi ve ruhumu kendi razı olduğu şekliyle sırat-ı müstakim üzere almasını kendisinden temenni ediyorum her birimiz adına. Sözlerimin içerisinde hatalı kelimeler var ise tamamı ile bana aittir. Doğru bulunan bütün kelimeler de Allah Azze ve Celle'ye, Resulüne ve alimlere aittir. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent. Estağfirüke ve etûbü ileyk.